Düzce Belediyesi zabıta ekipleri fahiş fiyat artışının önüne geçmek için il genelindeki marketlerde denetimler gerçekleştirdi. Zabıta ekipleri market raflarındaki fiyat etiketlerini inceleyerek fahiş fiyat artışı, gramaj eksikliği, etiket denetimi yapıyor. Özellikle gıda ve temizlik ürünlerinde fiyat artışının önüne geçmek için denetimlerini sıklaştıran zabıta ekipleri reyon fiyatı ile kasa fiyatı kontrolleri yaparak güncel fiyatları kayıt altına alıyor. Ticaret İl Müdürlüğü ile ortaklaşa düzenlenen denetimlerde vatandaşlar üzerinden haksız kazanç sağlanmasının önüne geçiliyor. Ekipler şok denetimler yaparak fiyatlarda değişiklik yapılmasını da engelliyor. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü fiyat artışlarının sıklaşmasından dolayı şikayetler aldıklarını ve denetimlerin sıklaştırıldığını kaydetti. Ekipler vatandaşların güveninin suistimal edilmemesi için Ticaret İl Müdürlüğü ile birlikte denetimlerin yapılacağını duyurdu. Öte yandan zabıta ekipleri etiket fiyatı ile kasa fiyatı arasında fark olması halinde vatandaşların Alo 175 tüketici danışma hattına müracaat edebileceğini de hatırlattılar.